Heimtextil Moskova'da Süper Tekstil'le birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Süper, hoş geldiniz. Süper Tekstil yaklaşık 20 senelik bir pazar deneyimi olan tam entegre bir tesise sahip. Bulunduğunuz bugünkü bu fuarında yaklaşık 12. katılım sağlamış bulunmakta. 1996'dan beri ilk yerleşik olarak Türkiye'den Rusya'ya gelen diyebiliriz ki ilk ev tekstili firması olarak burada yerleşik bir firma olarak hizmet sunuyoruz.
Bugün fuarın 3. günü. İlk iki gün çok yoğun geçti. Dışarıda da bir araba gördük. Kimin diye soracağız.
Tabii ki araba müşterilerin az önce de bahsettiğim yerleşik bir firma olduğunuz zaman buranın satış kültürüne yönelik bir çekiliş düzenledik. Özellikle uzun uzak bölgelerden gelen müşterilerimizi de gözünden bulundurunca yaklaşık 1500'e yakın bir müşteri kitlesinin ulaşmış bir pozisyondayız. Bunlara yönelik bir çekilişimiz var. Fuar bugün son günü olduğu için de çekilişimizi saat 4 gibi yapacağız.
4'te araç sahibini bulacak. Biraz da koleksiyonlardan bahsedelim isterseniz. Nasıl bu yıl koleksiyonlarda yenilikler? Biz geçen sene store perde görmemiştik. Bu sene store perdeleri görüyoruz. Yeni desenler, yeni kreasyonlar var. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu pazarlarda olabilmenin bazı önemli avantajlarını sağlamak durumundasınız. Bu pazarlarda var olabilmek için çeşitliliği sağlamak durumundasınız. Özellikle Rusya gibi bir yoğun ve çeşitlilik gerektiren bir piyasada store, perde aksesuarları, masa örtüleri, perdenin tamamlayıcı diğer ürünleriyle birlikte bulunmak pozisyondasınız. Trendler olarak tabii biz bu sene üçüncü bir koleksiyonumuzu da sundu, lansmanını yaptık. Onun da çok daha iyi geri dönüşümlerini aldık bu fuarda. Genel olarak aslında baktığınız zaman Türkiye'deki perde kültürüyle buradaki perde kültürü çok farklı. Dolayısıyla bu piyasanın insanlarına, buradaki yaşayan insanların kültürüne, yaşam tarzlarına, renklerine, zevklerini çok iyi etüt etmeniz lazım ki bu pazarda var olabilmek için. O yüzden de biz yaklaşık dediğim gibi 15 senelik bir süreç içerisinde iyi bir analiz sonucu bu insanların istediği renkleri, tarzları yakalamak durumunda olduk. Şu anda da son koleksiyonumuzun da çok iyi geri dönüşünü almış olduğumu söyleyebilirim.
Milli bir katılım oldu ve milli katılım standlarında Turkish Home Textile yazısı var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az önce dediklerimle çok örtüşen bir şey aslında. Turkish Home Textile inanılmaz bir şekilde insanların beyninde Türk tekstil sektörü ürünü olarak, bakın ürün olarak diyorum, şirket bazında söylemiyorum, ürün olarak inanılmaz bir noktalara vardı ki bu insanlar artık buradaki yapılan yarışmalarda jüri ve jüri başkanı olarak bizleri çağırıyorlar. Neden? Çünkü biz gerçekten çok iyi bunların isteklerini koklayabildik. Bunlara çok iyi bir şekilde hem Avrupalıların önüne geçebildik burada, bunu diyebilirim rahatlıkla. Ama yani canımızı acıtan başka bir sorun. Bu kadar emek verip de bu noktaya gelen bir sektör, bu sektör Türkiye Tekstil, Home Tekstil dediğiniz o marka maalesef diyebilirim ki patronların ve pazarlama müdürünün yanlış stratejisiyle çok daha büyük darbeler alabiliyor. Onu ben dikkat etmemiz gerekiyor.
Buna dikkat etmek gerekiyor.
Yani hem ihracatçılar birliklerinin hem derneklerimizin, bu sektör derneklerimizin bu noktada üstünde durması gereken, asıl çalışması gereken noktanın bu olmasını düşünüyorum. Çünkü bir ürün kalite ve fiyatıyla, yani geri dönüşümüyle, kazancıyla sürdürebilir bir sonuca ulaşabilir. Yoksa geçici olur bu markaların, bu yapılmış yatırımların hepsi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim. Sağ olun.